Bu durumu da e, şu an e, kaybetti.
Kaybetti, evet. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman tüm futbol severlerin banko maçı bu maç mıydı hocam?
Kağıt üstünde.
Evet. Ama Orhan Şerit ve öğrencileri gerçekten çok onurlu bir mücadele ediyorlar. Bunu samimiyetle itiraf etmek istiyorum, söylemek istiyorum. Tebrikler Orhan Hocam. Tebrikler Kahramanmaraşlı futbolcular. Harikasınız. Umut kesilmez diyemeyeceğim.
Yani Maraş'ta oynuyorum üç puan yaz haneme diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Yok.
Bunu gösterdiniz. Bugünkü oyununuz, isteminiz, arzunuz harikaydı. Kazanabilir miydiniz? Evet. İki tane net pozisyonunuz var. Sağlık olsun ama mücadele etmek önemli. Şimdi Orduspor tarafına geldiğimiz zaman da Erkan Hoca'nın söyledikleri haklı. Yani gol attık diyor. Evet, atılmış goller var. Bugün Orduspor'un futbolcularının hepsinin bu maçı çok istediği, arzu ettiği, çok hırslı oynadıkları, çok pozisyonlara girdikleri de bir gerçek.
Evet.
Ama atılan hakikaten iki tane gol var ki bana göre bal gibi gol. Biraz sonra bunları tartışacağız. Ee, bu iki puanın hesabını kim verecek hocam? Ben bunu merak ediyorum. Ee, biraz evvel sevgili Birol kardeşim dedi ki iki puan daha almış olsa kırk sekiz, bir maçı eksik elli bir. Ee, yani bu iki puan hayati iki puan mıdır?
Hazine. Hazine değerinde.
Yani ben üç dört hafta evvel Samsunspor'un iki puanı da verilmemişti. Fethiye'deki golden dolayı isyan etmiştim. Burada da isyan ediyorum sevgili seyirciler. Ben e, yani Mustafa Öğretmenoğlu'na herhalde maçı biraz sonra bizle beraber izleyecektir. Pozisyonlara bakacaktır. Kendinde pek hata bulmuyorum ama yardımcı hakemin biraz iş, işgüzarlığı çok bu maçta. Ben öyle görüyorum. Ve çok üzülüyorum. Orduspor için artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Haklısınız. Ee, sevgili Erkan Hocam, bağlanmak istedin. Beni aradın. Ee, yani şu anda mevcut değil. Biraz sinirlerine hakim ol. Ama salı günü akşam seni de bağlayacağım. Sevgili Engin İpekoğlu'yla da ufak bir telefon konferansı yapmayı planlıyorum. O zaman oturur konuşursun. Sen de bizi izle. Senin haklarını bırak Sadık Hocam, Tanju Çolak, Birol Reçber burada her türlü savunacaktır. Bundan şüphen olmasın. Sen yoluna devam et. Biz seni takip edelim. Biz senin haklarını koruyalım diyorum. Ve bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyorum.
Yani zirve yarışının içinde handikaplı olan bir takım Orduspor. Sene başında kurulmuş, devre arasında transfer yasağı gelmiş ama müthiş bir ivme yakalamış. Hakikaten ligin buralarına kadar gelmesi, Balıkesirspor için mesela alttan çıktı geldi diyoruz ama bana göre Ordu'nunki daha büyük başarı çizgisi. Dar bir kadroyla, alternatif yedek seçeneği fazla olmayan bir kadroyla ligin buralarına kadar geldiler.
E, maçın geçen hafta Manisa'yı yenmeleri onlar adına çok büyük avantaj. Kahramanmaraş maçında işte Manisa'ya yenip gelen bir takım biraz da küme düştü gözüyle bakan takıma karşı oyuncuları biraz daha motive etmek ne dersen de ne dersen de zordur.
Zordur, zordur. Tabii. Zaten gerginlikleri de vardı.
Evet, evet.
Hoca da söyledi hocam.
Ama Orhan Hoca'yı aynı şekilde ben de kutluyorum. Takım savunması için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Çok pozisyon veriyor olabilirler. Çok genç bir takım, yeni kurulmuş. Devre arasında neredeyse yenilenmiş bir takım. Ama sonuna kadar aslanlar gibi oynayıp mücadele ediyorlar.
Hocam futbolu çirkinleştirmiyorlar.
Kesin, sarı kart bile sonlara doğru gördüler.
Bu da bir gerçek. Teşekkür ediyorum.
Yani seksene kadar sarı kartları bile yok. Sadece oyun içinde bir şeyler yapmaya çalıştılar. Kontrataktan iki tane karşı karşıya pozisyon da buldular. Tabii bu Orduspor'un on dört on beş pozisyonun önüne geçer mi? Geçmez. Çok baskı kurdular. Golü bir türlü bulamadılar. Buldular. Özellikle maçın başında maçın başında enteresan.
Buldular mı? Bakacağız şimdi.
Maçın şimdi kırılma anları vardır. Maçın beş altı. Şimdi Kahramanmaraş genç bir takım. altıncı dakikada bir sıfır mağlup duruma düşse bir defa oyunun kontrolü Orduspor bir defa öne geçti, her maçı kazanan bir takım.
Kazandı.
O gözle bakacaksın. altıncı dakikada bir sıfır öne geçecek. Ondan sonra maç ne olur bilemezsin.
Çözülecekti belki de Kahramanmaraşspor.
Ama bakacağız pozisyonlara.
Bakalım hocam.
Bakmaya başlayalım o zaman.
Lütfen.
Evet.
Ee, ilk e, ağlara giden ama gol değeri kazanmayan pozisyonla başlıyoruz. yedinci dakika yanlış hatırlamıyorsam.
Ya bu müthiş bir pozisyon ya. Duvar pası devamı. Şimdi göbekteki Kahramanmaraş'ta bak yardımcı elini kaldırıyor diyoruz hep. Haklısın diye sonra yardımcıyı <laughs> gösteriyor. Sürekli offside'ı bozan oyuncu konumunda orada. Ya yarım metre var mı?
Var.
Rahatlık da var ya.
Var.
Rahatlık da var. Bak o el kaldıran bile aslında Ümit, sevgili Ümit geçen hafta da böyle bir offside'ı bozan pozisyonu vardı yanılmıyorsam. Biraz bu hiza almada sıkıntı yaşıyor. Ters kademeye gireceğim derken yine onu yapacağım derken burada offside'ı hizayı bozan oyuncu.
Maçın henüz başı, e, Orduspor'un ağlara giden bir topu var ve bu pozisyonda offside kararı verildi ama e, gol kararı olmalıydı diye
Evet. yedinci dakika. Yüzde yüz.
Yani bundan farklı bir şey
düşünüyor yorumcularımız.
Yüzde yüz.
söylenemez ki.
Şimdi bak ikinciyi konuşacağız, tartışacağız.
Görünen köy kılavuz istemez burada işte.
Verse de olur.
Hocam o pası kim veriyor? E, bu biraz evvelki, bir önceki, biraz geri alırsak sevgili yönetmenimiz Deniz'le.
Sen yok. Defans oyuncusundan mı geliyor zannettin? Yok yok.
Ha, yani öyle mi?
Arkadaşından geliyor. Hı hı.
Bak şurada.
Yok. Şu evet duvar yapıyorlar.
Ha, çok ince bak. Hocam acaba yardımcı hakemin durduğu yerde mi bir hata var? Şimdi bu, biz buradan baktığımız zaman en az altmış yetmiş altmış değil mi?
Ama nerede durursan dur. Yani görmüyorsun ki arkadaki oyuncuyu.
Acaba şu bu taraftaki he, bu taraftaki mi?
Bu taraftaki mi yanılttı diyorsun? İyi de onun da topla oyunla ilgisi yok.
E, kesinlikle senden fikrim. O yanıltmış olabilir mi?
Topla oyunla ilgisi yok. Yanıltmış olabilir. Onu net açık görünce yanıldı.
Neticede yanılmış bir şekilde hakem
Bir şekilde yanıldı.
Tabii tabii yanıldığı bir gerçek ama net
yanıldı. Artık
Yani
ama
yeri mi,
bunda başka bir şey aramanın
net bal gibi gol.
yeri mi yanlıştı, önü mü kapalıydı?
anlamı yok. Biraz Erkan Hocam sıkıntılı, başka bir şeylerin sıkıntısını yaşıyor. Öyle bir şey yok yani. Hata. Çok büyük bir hata. Maçın başında Net bir sıfır yedinci dakika.
Çok kritik bir hata olmuş.
Orduspor'un öne geçeceği müsabaka.
Ee, yine ilk yarıda
İşin ilginci Ordu tribünlerinde seyreden arkadaşlarım da oluyor. Bazen arıyorlar. Bunlar ona hiç takılmamışlar mesela.
maç
Bu gol değil mi?
Bunu bilmiyorlar.
sırasında.
Ben dedim asıl ilki çok netti.
Hı hı.
İkincisini onlar gol diye çok ısrar ettiler.
Bazen e, tribünde izlerken bazı şeyler çok kaçırılıyor.
Evet evet. Mesela bunu ya öyle pozisyonda mı vardı diyebildi o arkadaşım mesela.
Tribün psikolojisi daha farklı.
Ama ikincisine bir defa topu vuran Adem'di.
Hemen ikiye bakalım o zaman.
Evet, evet.
kırk beş artı oynanırken
Ya servis, servis vuruşun devamında yardımcı hakem için çok zor bir pozisyon bu. Bak bunu ben bunu eleştirmem.
bir kez daha top ağlarda.
Neden eleştirmem? Adem geride. Arkadaki beyazı var ya bak Adem şimdi o beyazının bu tarafından çıkıp kafayı vuracak. Salih onun arkasında hep ileride. Salih'in bu hamlesi oyuna müdahale bir defa. Yani ben bunu konuşmam. Verse de olur, vermese de olur. Bu pozisyon.
Ama vermeli hocam, ama bu golü vermeli.
Ya şimdi yeni kurala göre.
Şimdi verse de olur, vermezse olur.
Şimdi bak yeni kuralda ne diyor?
Yeni kurallar uygulanmayacak mı hocam? Yeni kurallar.
Topa müdahale etmeyi ön plana alıyor yeni kural.
Evet.
Ama bunda yanılabilirsin. Salih öyle bir yatıyor ki topa değip değmediğini yardımcı da göremiyor. Bunu konuşurum. Ver, vermesi lazım kurala göre. Yani topa müdahale yok.
Değil mi? Kurala göre gol.
Bak. Ama bunun için eleştirmem.
Çok sert eleştirmem.
Kaçabilir. Gözden kaçabilir.
Yani zor pozisyon, çok zor pozisyon.
Çok sert eleştirmem.
Salih de o topu niye hala vurmaya çalışıyor onu da anlamam tabii yani. Sen kabak gibi olduğun yeri biliyorsun. Adem burada çok net geriden çıkıp yükselip vuruyor kafayı.
Hocam şeyde bir şey söyleyeceğim. Yardımcı hakem de çok doğru yerde duruyor. Sevgili Deniz biraz geri alabilir miyiz?
Ya hatalı yerde duramaz zaten. Olayın başlangıcı serbest vuruş.
Güzellik de orada nasıl görmüyor hocam hocam?
Gelişen bir atak değil.
Bu değil. Diğer diğer de diğer şeyde görüntüde.
Serbest vuruşta zaten sürekli son adamın hizasında.
Burada. Dur bak. Nasıl hocam?
Müthiş yerde.
He?
Ama o kadar çok ordulu var ki arada bozan şeyi görmüyor.
Burada peki o e,
En iler, en en sağdaki.
Maraşlı var ya dört tane ordulunun içinde yer alan onu göremiyor.
He. Onu göremiyor.
şimdi burada tabii ki topa dokunmak e, esas. E, şimdi bekleyin deniyor.
Tabii.
Topa de, değecek mi değmeyecek mi?
Bekleyin deniyor. Topa müdahale etmesini bekleyin deniyor.
Ama burada e, kaleciyle ilgili bir şey düşünmüş olabilir mi?
Salih'in hareketi kalecinin yok ama bayrağı kaleciye gelmeden çekiyor zaten.
Yani topu değil de
Yani olayın ilk
yani
Daha kaleye top
anına bayrağı kaldırıyor.
hani kalecinin görüş açısında e,
girmeden çekiyor.
Tabii tabii hareketine engel mi diye sor.
kalecinin oyununu ha, onları düşünmüş olabilir mi?
Bak o yüzden ben bu pozisyonu fazla eleştirmem diyorum.
Hı hı. Evet.
Ama gol.
Gol. Adem'in vuruşu net bir gol.
Öyle olmalıydı diyoruz. E, ve bu karşılaşmada
Adem çok net geriden yükselip vuruyor yani.
Evet. Başka pozisyonumuz var mı?
bir görüntümüz daha olacak. Evet, bir görüntümüz bu kez de bir penaltı beklentisi. elli beşinci dakika eğer yanlış bilmiyorsam.
Ya bu ceza alanı içinde bir karambol olsun. O kadar yakın ki bunda artık ordulu oyuncular maç sıfır sıfır gidiyor diye hepsi birden bir an penaltı verir mi diye yükleniyorlar ama yani olacak şey değil yani.
Çok yakın mesafeden.
Ama maç sıfır sıfır bekliyor oyuncu bunu ister istemez ama hakem bu devam kararı doğru. Hani Mustafa Öğretmenoğlu'nun teknik olarak yaptığı fazla bir hata yok ama yardımcı sevgili Serdar özellikle ilk pozisyonda müthiş bir hata yaptı.
Özellikle ilk pozisyon. Evet, böyleydi. O zaman burada da karar doğru dedik ee, ve artık diğer maçlara bakacağız.
Evet.
Ee, ama öncelikle tabii Samsunspor Boluspor mücadelesini az sonra ekrana getireceğiz ama öncelikle e,